Merhaba arkadaşlar, Sevim Beyaz'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün hep beraber Kaysılı içli köfte yapacağım. Size malzeme listemi tanıtayım. 1 kilo dana kıymam var. Yarım kilo ince bulgurum var. Bir tane rendelenmiş soğanım var. 1 çay kaşığı pul biber, 1 yemek kaşığı tuz, bir tane yumurtam var. 200 gram kayısı. Hem kayısının içine hem de üstüne dökmek için bir paket tereyağım var, 250 gram. Hadi hep beraber yoğurma aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, yoğurma kabıma önce kıymamı ilave ettim. Böyle bulgurumu, soğanımı, tuzumu, pul biberimi de ekliyorum. Bir tane yumurtamı da ilave ettim. Şimdi makinamı kapatıyorum. Ve bu şekilde özleşene kadar yoğuruyorum. Daha sonra elimle de yoğuracağım biraz. İyi yoğrulması lazım. Dediğim gibi daha sonra elimle de yoğuracağım. Arkadaşlar, kayısılarımı ikiye bölüp sonra dörde böldüm ve yıkadım. Tavamızı alıyoruz. Şöyle üstüne bir bardak su ilave edip haşlamaya bırakıyoruz. Suyunu çektikten sonra yarım veya bir yemek kaşığı tereyağı koyup kavuracağız. Tabii önce haşlanması gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kayısı suyunu çekti. Şimdi bu aşamada tereyağını ilave edeceğim. Bu şekilde tereyağı koydum. Tam dolu olmamak şartıyla bir yemek kaşığına yakın. Ve kayısılarımızı soğumaya bırakıyoruz. Kavurduktan sonra.
Evet, gördüğünüz gibi tamamen yağımız eridi ve kavruldu. Bu şekilde ocağımı kapatıp soğumaya bırakıyorum kenara alıp. Evet arkadaşlar, makineden aldım. Şimdi şöyle biraz ben yoğuracağım elle. Çok olmamak şartıyla. Sert gelirse şöyle ben bir kase su aldım. Hem yapmak için şöyle hafif elimizde bir yemek kaşığı kadar su ilave edip yoğurabilirsiniz. Şöyle elimi ıslatıyorum. Şu şekilde ceviz büyüklüğüne harcımızdan aldım. Şöyle içine oyuyorum. Bu köfte de aşırı ince olmasına gerek yok. Gördüğünüz gibi şöyle iki parça kaysımdan koyup ağzını güzelce kapatıp elimizle yuvarlıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi herhangi bir çatlama söz konusu değil. Şöyle tencereme ilave ediyorum. Tekrar elimi ıslatıyorum harcımızdan. İç malzememizden içine koyuyoruz. Ve şu şekilde evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam ettim. Köftelerim bu şekilde yapıp şöyle hafif elimizle sıkıyoruz, yuvarlıyoruz.
Gördüğünüz gibi şu kadar elde ettim kayısılarımdan. Bu kalan malzememi malumun kızlar içli köfteyi kaysılı sevmiyor. Onun için sade yapacağım birazını. Şöyle küçük bir tencereme hafif şu şekilde sıkıp üstüne sıcak su ilave edip kaynatacağım. Gördüğünüz gibi mutfakta hiçbir şey ziyan olmuyor. Her şekilde değerlendirilip sofraya geliyor. Şu şekilde hepsini yapıp tabama alacağım. Ondan sonra üstüne kaynar su döküp haşlayacağım. Evet arkadaşlar, tavama yağımı koyup şöyle bir çay kaşığı gördüğünüz gibi tuz üstüne ilave ediyorum. Tam da boşaltmadım. Yarım çay kaşığı yeterli. Ve bol su ekleyeceğim köftelerime. Üstüne geçecek. Diğer türlü az koyarsak yapışır birbirine. Şu şekilde gördüğünüz gibi ekledim. Bir yandan da şu küçük köftelerimi de haşlamaya bıraktım. Evet, bu şekilde kaynar gelince altını kısacağım. Ve bu arada yağımı eriteceğim. Üstüne servis sırasında dökmek için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içli köftelerim haşlandı. Şu şekilde bir tanesini size göstereceğim. Evet, çok güzel oldu. Bu şekilde sunum tabağına alacağım. Eritilmiş yağından üstüne gezdireceğim. Gördüğünüz gibi hafif şu çatlaklıklar var ama önemli değil. Sizlere de tavsiye ederim. Tabii kaysılı istemeseniz de soğan kavurup bu şekilde yapabilirsiniz. Ama eşim kaysılı çok sevdiğinden dolayı şöyle olduğu gibi hepsini tabağına aldım.
Evet, üstüne şöyle biraz bol tereyağından gezdireceğim. Gördüğünüz gibi mis gibi. Şöyle bir tane daha köftem var. Sizlere onu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi onu da haşladım. Şu şekilde. Onu da servis tabağına alacağım. Kalan yağımı da onun üstüne gezdireceğim. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz videomu beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden hepinize. Allah'a emanet olun.